Bakın kim var kucağımda. Bana gelmek istedi. Kucağıma aldım. Ayağı da aşağıdan sarkıtıyor, vermiyor elime. Ben alıyorum, o çekiyor. Kızıyor bana. Alma diye ama uyuyordu. Şimdi telefonu açıp konuşunca ben aslında ayağa kalktım biraz da o yüzden. Dışarıda Mia'ya baktım, bağırıyordu. Mia değilmiş. Aslan parçası ateşi düştü. Çok şükür sabah kırk dereceydi. Avcılar Cihangir yan yolda e, Fatih Üniversal Hayvan Hastanesi var. yedi yirmi dört açık. Sağ olsunlar, e, Mia için de oraya götürmüştüm. Tahlilleri için. Sabah erken saatte gittik. Hemen aldılar. Röntgenini çektiler. Beni de çağırdılar. Gittik baktık ekranda. Bu arada röntgeni de Figen Hanım istedi. Yarın tekrar alacağım onu. Figen Hanım'ı yani tanımanızı isterim. Ben şahsen tanışmadım ama telefonda görüştük. Mia'da da aynı şeyi gösterdi, duyarlılığı gösterdi ki kendisi muhteşem bir hayvansever. Evinde sekiz dokuz tane kedisi var. Çoğu da engelli. Öyle muhteşem biri sağ olsun. Allah böyle insanları eksik etmesin. Figen Hanım'ı, yani Figen Hanım'la inşallah en kısa sürede yüz yüze tanışacağız. Gideceğim. Bana da bir şeyler <laughs> ayarladı orada, ilaç milaç. Ee, bir de kedi mamalığı varmış, yaptırtmış kendisi. Onu verecek sağ olsun bana. Bugün aradı beni. Videoyu görür görmez aradı sağ olsun. Konuştuk. Tabii ben onun gibi tecrübeli değilim. Ondaki tecrübe müthiş. Çevre de müthiş. Ee, üniversiteye sorduracak. Röntgeni göndereceğim ona. Bakalım bir de onlar bakacak. Şimdi burayla ya üniversitede üniversite daha iyi olursa üniversitede üniversiteyle ilgili kötü şeyler söylendiği için ben üniversiteye götürmedim. Bazen de insanları dinlememek gerekiyor. Götürüp bir bakmak gerekiyor ama buraya daha önce gittiğim için biraz yüksek tabii paraları, imkanlarımızın üzerinde ama sağ olsunlar eş dost destek verecek inşallah. Biz elimizden geldiğince kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık bir şeyler sabah.
Biraz milleti uyandırdım. Bana para lazım, para verin diye. <laughs> Sağ olsun oğlum çıkarttı. Onun da sıkıntıları var. Yani askere gidecek, çalışıyor. Çocukların parasına el koymayalım. Hemen dedim şeyden, firmadan para gelirse hemen çıkartırım. Eline patisini attığını görüyor musunuz? Şu alt pati, sağ patisi. Biraz da şiş belli oluyor mu bilmiyorum. Eklem yerinde sorun var. Biraz önce kucağıma gelmek istedi. Hatta orada biraz yürüdü. İğnelerin faydası oldu. Demek ki artık basabiliyor. İnşallah iyi olacak. O da iç çekti benim gibi. <laughs> Vallahi o da benim gibi iç çekti. Fıstığım ya. Görmenizi istedim, o yüzden çektim bu videoyu da. Görüşmek üzere.